Seni kim yediriyor Öykü? Seni kim yediriyor? Ben ağzını yerim. Seni niye? Menümüzde annesiyle kavga etti Öykü yine her zamanki gibi. Menümüzde pilav, yoğurt, kuru fasulye var. Etlerini yedi, etsiz değildi kızıma. Oh, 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 oh. Beni mi çekeceksin sen de? Bir dakika, yoğurdunu da vereyim. Yoğurdumuz az kalmış.
Yardım mı çekiyorsun?
Al. Sen de beni mi çekeceksin?
Hı hı.
Elini al.
Hı. Hı hı.
Tamam.